Belediye Başkanı Nilüfer Çınarlı Mutlu, İzmir'in kurtuluşunun yüz ikinci yılını yayınladığı videolu mesajla kutladı. dokuz Eylül'ün takvim yapraklarında bir tarih değil, bir milletin bağımsızlığının ve özgürlüğünün simgesi olduğunu belirten Başkan Mutlu, Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde başlayan Kurtuluş Savaşı mücadelemiz İzmir'in kalbi Konak'ta zaferle taçlandığını vurguladı.
Sevgili komşularım, kıymetli İzmirliler. dokuz Eylül bizim için sadece takvim yapraklarında bir tarih değil, bir milletin bağımsızlığının ve özgürlüğünün simgesidir. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde başlayan Kurtuluş Savaşı mücadelemiz bir bağımsızlık destanına dönüşmüş, İzmir'in kalbi Konak'ta kurtuluşla taçlanmış ve Cumhuriyetimizin temelleri atılmıştır. İşte bu yüzden İzmir çok özeldir. İzmir kuruluşun, kurtuluşun, bağımsızlığın, demokrasinin ve laikliğin şehridir. Bizler İzmir'in Cumhuriyet ile aydınlanan ışığında geleceğe umutla bakmanın gururunu yaşıyoruz.